Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlerin sevimlisi olan Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın sizler için paylaştığı en güzel aşk videolarını sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Buyurun izleyin, kanalımızı takip etmekte kalın ki yepyeni videolardan haberdar olasınız anında. Bizlerden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. İyi seyirler sizlere.